Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arzugül. Bugün sizlere Türkmence sayıları göstereceğim. Türkmence Türkçe'ye çok yakın bir dil olduğu için sayılarda da çok fazla farklılıklar göstermemektedir. Neredeyse aynı diyebiliriz. Fakat bazı sayılarda telaffuz farklılıkları vardır. Türkmence'de sayılar sanlar demektir. 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8. Türkmence'de S harfi ile Z harfi peltek söylenmektedir. Yani 8 gibi. 9 9 10 10 11 10 1 diye yazılır ama 10 1 diye okunur. B harfi V harfi gibi okunur. 11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20. 20'den sonra Türkçe'de de olduğu gibi 21, 22 şeklinde devam etmektedir. 30 30 40 40 50 50 60 60 70 70 80 80 90 90 100 100. 100'den sonra Türkçe'de de olduğu gibi 101, 102, 103 şeklinde devam etmektedir. 200 200 300, 300, 400, 400, 500, 500, 600, 600, 700, 700, 800, 800, 900, 900, 1000, 1000. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.